YouTube'daki kardeşlerim, sizlere bir şey göstereceğim bakın. Burası Fatih'te bulunan Zeyrek Camisi. Burası eskiden kiliseydi. Müslümanlar burayı camiye dönüştürdüler, tamam mı? Bakın şimdi. Bakın görüyorsunuz mu? Ben de yatsı namazını kılmaya geldim buraya. Bakın burası eskiden kilisenin girişiydi. Sonra elhamdülillah Müslümanlar Müs- burayı cami yaptılar. Bakın. <clears throat> Hala eski kalıntıları var bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben namazı kıldım. Bu arada burada edilen duaları Allahu Teala size ve ailenize nasip etsin lütfen. Videoya amin yazın. <clears throat> Gördünüz mü kardeşler? Ne kadar güzel bir cami. Unutmayın. Fatih'te Zeyrek Camisi. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Selamünaleyküm.